Hünkârım, Mahidevran Sultanımız geldiler. Huzura kabul beklerler. Sultanım, hünkârımız daha sonra gelmenizi buyurdular.
Çekil önümden.
Kesinlikle yapamam, yasak.
Ben Mahidevran Sultan. Çekil önümden, emrediyorum sana.
Bağışlayın sultanım, alamayız içeri.
Sen kimsin? Çekil önümden, yoksa senin canını alırım.
Hünkârım. Hünkârım.
Konuşmak istiyorum hünkârım.
Sultanım, ne oluyor burada?
Söyle şunlara çekilsinler önümden.
Hünkârımızın kesin emri var. Alamayız hasüde başım.
Sultanım, siz odanıza dönün. Ben size haber veririm.
Hiçbir yere gitmeyeceğim. Burada bekleyeceğim.
Sultanım lütfen gitsek.
Çekil. Dokunma bana. Bekleyeceğim burada.
Sultanım, hünkârımız sizi bekliyor.
Derhal izahat ver. Nasıl girersin buraya? Nedir bu rezalet?
Beni dinlemenizi istedim sadece. En azından bunu yapmanızı istedim.
Senden daha sonra gelmeni istedim. Nedir bu kadar acil olan? Bu saygısızlığın sebebi ne? Dairene dön kervan.
Hünkârım beni azat et.